Tünaydın. Hepinize tünaydın arkadaşlar. Ee, Seda ile Her Şey kanalına hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Böyle bugünkü vlogumu da başlatıyorum. Artık yaz geldi diyebilirim. Biz tamamen yazlıklara döndük. Evin içi o kadar sıcak ki her yer açık. Benim yazın zaten full sıcak geçiyor evim. Ee, böyle kapri detaylı bir e, eşofman altı giydim. Üstüne de bu yeni aldığım e, tişörtümü giydim. Şöyle V yakalı. Bir de e, takılarımı da taktım. Bugün sadece alışveriş e, BİM'e gideceğim. E, pidemi alacağım. Özkan çünkü dört on iki. Biz Mert'le ikimiz varız sadece. O yüzden de eksiklerimi alayım, eve geleyim. Sonra da ne yapacağız? Tabii ki taze fasulye yapacağız birlikte. O zaman haydi çıkalım. Arabaya bindim. Hemen biner binmez tabii ki kolonya. Görüyorsunuz maske askılığımı da böyle hemen taktım. Seda'nın çantası, maske askılığı, yüzükleri, takıları, küpeleri, bunlar olmadan çıkamıyor tabii ki. Şimdi dışarısı öyle bir sıcak ki anlatamam size. O yüzden de iyi ki de böyle artık kısa kolluyla çıkabilirsiniz her türlü. Bilmiyorum sizin oralarda nasıl ama bizim buralar böyle. Hatta iki tarafı da açtım. Ve o zaman sağ salim gidip sağ salim gelelim arkadaşlar. Hemen şunun da sesini kısıyorum. Telif yemeyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arabamı da çalıştırdım. Evet, haydi o zaman bismillah. İlk önce BİM'e gideceğim. Ee, yumurta falan almam lazım. Yumurta yok. Sonra Migros'tan ıslak mendil. Sonra tabii ki eve. Sadece marketler açık çünkü diğer her yerler kapalı biliyorsunuz. O yüzden de marketlere uğrayacağız sadece. Diğer tüm alışverişler artık internet, internet, internet. Artık teknoloji, teknoloji. Öyle bir ee, yaşama doğru gidiyoruz. İlerisinde belki biz görürüz, belki görmeyiz. Nerelere kadar gidecek bu yaşam, bu dünya bilmiyorum ama Rabbim hiçbir şekilde bir şeye fırsat vermeyeceğini de inanıyorum. Bunlar biraz, evet. Geldim arkadaşlar. Bayağı bir deterjanlarda, çamaşır sularında bayağı bir indirim vardı. Hatta benim aldığım şu Bingo'nun beş liraya kadar düşmüş. Bunu aldım. Bir de benim her zaman kullanmış olduğum şu krem var. Bu da düşmüş. Onu da aldım. Onun fiyatı da on iki doksan beşe düşmüş. Bir de şöyle Neutrogena'nın e, hızlı emilen kuru ciltler için. Ben genelde e, yüzüme de hep bunları kullanıyorum ama bunu mu alsam Besleyici ya da bunu mu alsam karar veremedim. Ama bu kuru ciltler için yazıyor. Besleyici bakım kremi. Karar veremedim o yüzden normal ve kuru ciltler için. Ama ben Neutrogena'dan çok memnunum. Bunun fiyatı on altı lira. Bunun fiyatı, bu sadece kuru ciltler için. Ee, bence bunu alsam daha iyi. Bir de bunu alayım. Evet, en güzeli bu. Eğer ihtiyacınız varsa mutlaka gelip alabilirsiniz. Bunlar ne kadara düşmüş acaba? Ha, bunlar böyle bütün. Her şey var. Buradan rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Benim aldıklarım şu üçü. Normal ve kuru ciltler için. Şunu da el ve tırnak bakımı. Bunu da e, bu en sevdiğim e, oksijen şey çamaşır sularından. E, havlu kağıtları var. Hatta şunlarda da indirim var. Bunlara da bakabilirsiniz. İhtiyacı olanlar Migros'a gidip alabilirler. Bakalım burada neler varmış. Ee, burada da işte deterjanlar, diş macunları falan. Şimdi ben ıslak mendilime doğru gideyim. Eve geldim ve şu ilk şortumu giydim. Yemin ederim dışarısı yirmi dokuz dereceyi gösterince eve gelir gelmez kendimi zor attım eve ve ilk şortumu da Mayıs ayında ilk defa erkenden giymeye başladık. Yani yaz erken geldi arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Saat beş oldu. Hemen fasulye yemeğimi de atayım. Banyoya ıslak mendil artık biliyorsunuz ve Ebru'nun önerisiyle Nescafe Gold Krema. Bunu aldım. Kadifemsi köpüğüyle yüzde yüz kahve demiş. Çünkü neden? Starbucks'ta içtiğimiz aynı e, e, Flat White gibi aynı dedi. O yüzden ben de bunu deneyip bunun fiyatı da otuz dört liraydı. E, yine her zamanki gibi yedekleme bu e, Bingo Oksijen'den aldım. Bunun fiyatı da beş doksan beş liraya kadar düşmüş. E, bunu da yüzüm için aldım arkadaşlar. Ben Neutrogena'dan başka bir krem kullanmıyorum. Bunu yüzüm için aldım. Bunu da tabii ki her zamanki gibi el ve tırnak bakımı için aldım. Şöyle marshmallowlu bisküvi aldım. Ee, her zamanki gibi Mehmet Efendi, Pur Efendi, ama şunu çok merak ediyorum. Bu akşam mutlaka bunu deneyeceğim. Ve tabii ki dereotu. Ee, Bim'den de birkaç bir şey aldım. Onları da paylaşayım. Sonra fasulye yemeğine geçelim. Şuraya bir koyayım. Bu denenecek. Burası kahve köşesi olduğuna göre onu da oraya koydum. Şu Türk kahvem vazgeçilmezim. Bu Nescafe'm köpüklü. Şu da filtre kahvem. Burası kahve köşem. Şimdi Bim'den de arkadaşlar Özkan'da ben sade helva severim. O da böyle kakaolu seviyordu. Onu aldım. E, bir de Bim'den her zamanki gibi yumurta aldım. A yüz bir'den de artık yaz mevsimi geldi. E, şöyle Algida'nın mega boyu on iki doksan liraya düşmüş. Kamp- kampanya olmuş. E, Bilginiz yoksa, eğer de seviyorsanız, e, benim oğlum da kakaoyu sevdiği için böyle aldım. Yoksa ben kakao sevmem. Ben de vanilyasını seveceğim. on iki doksana da e, bunu aldım A yüz bir'den. Belli bir alışverişe de bu beş doksana e, diş macunu geliyordu. Bir de yine böyle e, pil aldım altı doksan beşe. Alışveriş bu kadar. O zaman şimdi ne yapalım? Hemen e, yemeğe geçelim. Haydi bakalım. Fasulyelerimi sirkeli suya koydum. Şimdi arkasından kıyma. İlk önce de soğanlarımı böyle güzelce soteliyorum, biraz ölsün. Sonra kıymamı ilave edeceğiz. Şurada da sıcak suyumu ve çayımı da küçüğe demleyeceğim. Çünkü Özkan yok. dört on iki. Bize o yetiyor. Mert de dışarıda. E, hava da güzel. Daha ne olsun. Evet, devam. Şimdi kıymamı da koydum yemeğime. Şimdi bu güzel kavrulurken ne yapalım? Gelin birlikte baharatlarını da koyalım. Tabii ki her zamanki gibi zerdeçal koyuyoruz. Bunu lütfen eksik etmeyin sofralarınızdan. Ve arkasından tabii ki karabiber mutlaka döküyoruz. Bu kadar. Fasulye yemeğine sadece bunu koyuyorum. Şimdi böyle de güzel kıyma biraz pişsin. Salçaları ilave edeceğim. Şimdi salçalarını ilave ediyorum. Tabii ki domates salçası. Şöyle bir yemek kaşığı. Altını da kısalım biraz. Ve tabii ki biber salçası. Mutlaka her yemeğime biber salçası da koyarım. Şöyle de biber salçası. Şimdi salçayı da bir güzel yedirelim ve pişirelim. Salçanın da pişmesi önemli. Bilmiyorum, bakalım belki fasulyenin hepsini koymayabilirim. İki kişiyiz çünkü. Bir kiloluk yemek bize iki kişilik fazla gelebilir. Şu salçam pişsin. Fasulyelerimi koyacağım en son. İç harcı hazır şu anda. Sadece salçaların pişmesini bekliyorum.
Güzel. Sonra da fasulyelerimizi ilave edeceğiz. Taze fasulyelerimi güzelce yıkadım. Şimdi iç harcın içine böyle güzelce döküyorum. Bir, iki. Şimdi bu bize yeter mi Mert'le? Yeter bence. Zaten fazla da yemiyor. Şu kadar bir kaldı. Bunu da böyle güzelce biraz haşlayıp derin dondurucuya atacağım arkadaşlar. Şimdi güzel de e, bir tuzunu da ayarlayayım. Şimdi kendi e, buharıyla biraz pişmesini sağlayacağım. Çünkü onun hepsini yaparsam biz asla yiyemeyiz onu. Kesinlikle. Bu bize yeter. Size de göstereyim. Yani yarım kilo Mert de bizim ikimize yeter. İki günde olsa yine yeter bu. Böyle şimdi kendi suyuyla birlikte pişecek. Bol kıymalı. Ben çok seviyorum. Zeytinyağlısını da çok severim. Böyle şimdi bunun alt, üstüne de kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Taze fasulyem burada pişiyor. Buraya da sıcak suyumu koydum. Şu fasulyelerimi şu fasulyelerimi kaynatacağım biraz. iki üç dakika böyle sıcak suda kaynatıp sonra derin dondurucuya atacağım arkadaşlar. Her şey olabilir bununla. Yemek, e, ze, güveç, her şey olabilir. Her şey yapabiliriz. Ay şuraya da düştü. Bunu da alalım. Biraz bunları böyle kaynatacağım. Sonra derin dondurucuya koyacağım. Artık suyunu dökebilirim. Fasulyemi de e, şimdi süzeceğim. Sıcak suyu döküyorum içine. Şimdi ne yapacağım? Buna çay için tekrar su koyacağım. Bir de tuzunu da koymak istiyorum. Tabii ki kaya tuzu. Evet, tuzunu da döktüm. Şöyle bir karıştıralım. Ve artık pişirmeye bırakalım yemeğimizi.
İlk önce biraz böyle bir kaynatmak istiyorum. Sonra altını kısık bir şekilde pişireceğim. Şöyle bir kaynasın biraz. Bu arada salatamı da yaptım akşam için. Öyle haydi iftara doğru yol alıyoruz. Çayım demlendi. Bu arada Nihat Hoca da amin yapıyor.
Amin, amin. Ya mücibes sailin ve ya erhamer rahimin.
Bakın fasulye yemeğim, çorbam.
İrhamne verhamne İlahi ya Rabbi,
Hepimize evet.
ellerimizi sana açtık, senin dergahında, senin rahmetine, senin mağfiretine, hidayetine sığındık.
Nihat Hoca duaya da denk geldik.
Sana açılan bu elleri ya Rabbi boş çevirme ya Rabbi.
Bir duamızı da yapalım.
Sen ganisin ya Rabbi.
Amin. Amin.
Sen cömertsin ya Rabbi.
Amin.
Sahisin ya Rabbi. Bizler senin cömertliğine, senin keremine, senin rahmetine, senin mağfiretine, senin hidayetine, senin affına, senden gelecek her türlü cömertliğe muhtacız ya Rabbi.
Amin.
Hem maddi ve manevi bütün cömertliklerine muhtacız ya Rabbi.
Amin.
Bizleri şerden, kötüden, kötülüklerden uzak eyle ya Rabbi.
Amin.
Sevdiğin kullarla beraber eyle ya Rabbi. Şu anda evlerinde bizimle beraber amin diye.
Amin.
Hastanelerde hasta yatan hastalarımız var ya Rabbi. İsmi Azam'ın hürmetine, bereketin hürmetine, mağfiretin hürmetine, keremin hürmetine onlara şifa ver ya Rabbi.
Amin. Bakın Mert de geldi.
Öyle bir şifa ver ki hastalıktan hiçbir kalmasın.
Mert de geldi. Hadi bakayım oğlum.
Şifaen la yugadiru sakama.
Amin.
Hiçbir hastalığı es geçmeyecek olan, erteletmeyecek olan bir şifa ile şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Şifa sendendir. Elbette ki kullar gayret ederler, beraber olurlar ama karar senin kararındır ya Rabbi.
Amin.
Şu anda Zoom'da, evlerinde bizi izleyen, bizimle beraber amin diyen bu kardeşlerimiz, bu güzel insanlarımız, ailelerle beraber bizi izleyen, bizimle dua eden bütün kardeşlerimiz,
Duşa girmeyeceğim, terlemedim.
Amin.
onları kendi emanına al ya Rabbi. Bizleri kendi emanına al ya Rabbi.
İftar duası için yapıyoruz Nihat hocamızla birlikte.
Bizi dünya ve ahiretin bütün korkularından emin eyle. Dünya ve ahiretin bütün korkularından emin eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Korkularımızla bizleri yüzleştirme ya Rabbi. Bizleri meleklerle yüzleştir.
Amin.
Kereminle yüzleştir.
İnşallah ya Rabbim.
Rahmetinle yüzleştir ya Rabbi.
Yaptığımız tüm ibadetleri Rabbim kabul etsin.
Affedildiğimize dair olan bilgilerle bizleri yüzleştir ya Rabbi.
Amin.
Kabir azabından, kabir fitnesinden sana sığınırız.
Amin.
Şerden sana sığınırız. Ya Rabbi şeytandan sana sığınırız. Yanlış yapmaktan sana sığınırız.
Amin.
Harama girmekten sana sığınırız. Kul hakkını işlemekten sana sığınırız.
Her zaman.
Başkasına eziyet etmekten sana sığınırız.
Amin.
Vicdansızlıktan sana sığınırız. Kötü hale düşmekten sana sığınırız.
Herkes amin.
Kötülerle muhatap olmaktan sana sığınırız.
Ellerini açıp toplu dualar her zaman için önemlidir.
Kötülerin yol göstermesinden sana sığınırız.
O yüzden de toplu dualara el katalım, el verelim, amin diyelim arkadaşlar.
İlahi ya Rabbi, şeytan ve şeytanın etrafındakilerden sana sığınırız. Ya Rabbi merhamet et.
Amin.
Ölmüşlerimize, onların mekanlarını, kabirlerini, berzah alemlerini, ruh, alem, ruh alemlerini cennete çevir ya Rabbi.
Amin.
Mahşerde dirildiğimizde bizi ailelerimizle beraber, sevdiklerimizle, peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, nebilerle beraber eyle.
Amin İnşallah.
Hepsinin başında Hazreti Muhammed Mustafa ile beraber eyle. Ve ya Rabbi en büyük nimetin bize seni görmek olsun.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Selamlar Peygamber Efendimiz olsun ya Rabbim.
Seni ahirette göreceğiz. İnşallah Vücuhu yevmeyzin naziratun ila rabbiha nazire ayetinde dendiği gibi ve Yüzler parlayacak, Allah'a bakacaklar. Bizi sana bakanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin. El Fatiha diyorum.
Amin, amin. Rabbim tüm dualarımızı, ibadetlerimizi, orucumuzu, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'imizi, kelime-i tevhidlerimizi Rabbim kabul etsin.
Efendim ezandan sonra Zoom'ları alacağız. Zoom'dakilerle bir süre selamlaşalım inşallah, eğer beni görüyorlarsa şu anda. Sonra sohbetlerimiz, konularımız inşallah devam edecek.
Onun yanında olanlardan bizleri nasip etsin inşallah.
Ezandan sonra efendim buluşmak üzere buradayız.
Yine geldim balkona. Böyle bekliyorum. Acaba kim bakıyor? Bizim annem mi babam mı çözemedim. Şöyle el sallıyorum onlara ama görmüyorlar herhalde. <laughs> Görmüyorlar. Evet, herkes masasında bekliyor. Hadi bakalım. Şu anda okunması lazım. Masamız hazır, her şeyimiz hazır ve bekliyoruz. Ay biraz uzandım her şeyimi hazırladıktan sonra. Yorulmuşum. Kuşlar da bizim gibi bekliyor. Şöyle gökyüzünü de çekeyim size. Ay motor da kuşların sesini mahvetti. Her gün bu araba burada. Anlamadım yani. Buraya mı park edip gidiyor? Ben çözemedim hiç. Evet, ezanımız okundu. Hepinize iyi iftarlar diliyorum. Rabbim bugünkü niyetimizi de kabul etsin.
Onun için sıkıntıda ve darda olan kişiye dua edin ama ondan da dua
Çocuğum,
Efendim.
isteyin.
Mert, seni de epeydir göremiyorlar.
Merhaba arkadaşlar, ne habersiniz?
Sıkıntı ve darda olana dua edin, ama ondan da
Yorumlara yazın.
<laughs> Göstereyim dedim.
dua rica edin.
Hadi bakalım şöyle güzelce niyetimizi bozalım artık.
Bir yerde mazlumun duası kabul olur.
Biz daha içeriye gitmedim, salona örgü örmeye gideceğim. Ama ondan öncesinde biliyorsunuz dondurma aldık. Mert ikinci tabağını yiyor. Ben sadece vanilya tarafından koydurdum ve biraz da içine ceviz de koydum. E, çayım da var. Hemen dondurmanın arkasından da çayımı içip sonra örgü zamanlı. Ayrıca bu arada da hocam Berna Müldür, e, astroloji hocam canlı yayını var. Onu izliyorum. E, harita devamlı harita okuyanları da dinlemek istiyorum ki ben de böyle bayağı bir dinleye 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 o şeyleri kapayım istiyorum. Sahura doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Bugünü de bitirdik çok şükür. Rabbim her günümüze binlerce şükürler olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Seda örgüsüne devam ediyor. Biliyorsunuz ee, demiştim size.
Yeni projelerdeyim diye. Yeni projemde ne? Tabii ki ee, bluz. Ee, böyle e, bluz örüyorum. Ve çok da kolay ve pratik. Biliyorsunuz çantam bitti. Ee, ilk defa da Ebru'ya giderken kullandım. Çok da kullanışlı bir çanta. Hepinize de tavsiye ediyorum. Bugün yine çok güzel, keyifli alışveriş yaptık. Eksiklerimizi aldık. Ee, şimdi de akşamları da tabii ki bugün hiç elime alamadım el işimi ama size de şunu göstermek istiyorum, bu modeli de. Tabii ki Seda şorta geçtiği için bakın. Örnek çok güzel haroşa bir model. Ben e, böyle bir mor renk vardı bende. Çok güzel elbiselerinizin üstüne, üstüne giyebileceği, akşamları giyebileceğiniz bir ip. elli beş ilmek düz haroşa örüyorum. Ve bu iki parçadan oluşur, oluşan bir e, bluz olacak. O yüzden de bu örneğimle birlikte bu geceki vlogumu da kapatmak istiyorum. Daha henüz kahvemi içmedim arkadaşlar. Ee, güzel, e, sizler için tekrar bir vlog oluşturdum. İnşallah bugünkü videomu da severek ve beğenerek izlersiniz. Seda'nın el işleri, alışverişleri, evdeki yaşantısı, yemekleri hepsi sizler için. Kanalıma da abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Biz dediğim gibi yaza geçtik. Birden yaz geldi, anlamadım artık. İklimsel e, savaşlar başladı, dijital savaşlar başladı. Yeni bir dünya düzenine giriyoruz. Birçok e, YouTube'dan da takip et, takip etmiş olduğum İlkay Buğaralı'yı lütfen size de tavsiye ediyorum. Mutlaka söyleyişlerini, muhabbetlerini dinleyin. Kaan Sarıaydın'ı e, tavsiye ediyorum. Bu yeni dünya düzeni için hepimize bilgi veriyor. Ona göre bilinçlenelim, yolumuza devam edelim. Tabii ki bu dijital dünyada. O zaman e, bir astrolog, ileride de astrolog olmak üzere yoluma devam ederken Ay Kova burcunda, Kova biliyorsunuz sabit e, ve hava grubu bir burcu. O yüzden de e, duygularımız e, teknoloji, e, e, teknoloji e, ve teknoloji yolunda e, günlük böyle bilgiler vermeye çalışacağım. Daha yolun başındayım. Hocamla inşallah çok güzel yerlere geleceğime de inanıyorum. O zaman bugünkü vlogumu da kapattım. Çok konuşuyorum çünkü. Ee, lütfen beni sosyal medyalardan da e, takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kutusunda yazıyor. Oradan da takip edebilirsiniz beni. O zaman hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.